Neden havuza girip almıyorsunuz şu malzemeyi?
Ben yüzme bilmiyorum.
Anladım.
Ay kız boğuluyor, yardım edin.
Chandni Chowk'lu Mehek Sharma acaba Delhi'nin müzmin bekarıyla mı birlikte?
Mutlu musunuz? Mehek'in günümüz kızları gibi televizyona çıkmasını istemiyor muydunuz? Alın işte, çıktı televizyona.
Ve şimdi de son kazananı açıklayacağım. Kazanan...
Durun.
Durun, girmeniz yasak.
Yasak.
Yenge.
Mehek. Giremezsiniz.
Aa, ama ne oldu?
İşte bu oldu.
Aşk Yakar yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.